Taşacak Bu Deniz on sekizinci bölüm üçüncü fragman, adeta fırtına öncesi sessizlik gibi başlıyor. Dalgaların kıyıya her vuruşunda yaklaşan büyük hesaplaşmanın ayak seslerini duyuyoruz. Bu bölümde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Fragmanın ilk sahnesinde Deniz'in gözlerindeki o kararlılık dikkat çekiyor. Sanki içindeki bütün korkuları geride bırakmış, kaybedecek hiçbir şeyi kalmamış bir insan gibi yürüyor. Arkasında yanan köprüler, önünde ise büyük bir yüzleşme var. Özellikle o sahnede söylediği söz. "Artık susmayacağım" cümlesi on sekizinci bölümün kırılma noktası olacak gibi duruyor. Çünkü bugüne kadar sustukça büyüyen sırlar artık tek tek ortaya dökülecek. Öte yandan Aras cephesinde işler karışıyor. Onun yüzündeki öfke ve hayal kırıklığı, ihaneti öğrendiğini mi gösteriyor? Fragmanda gördüğümüz o sert bakışma sahnesi. Deniz ile Aras arasındaki bağ ya tamamen kopacak ya da küllerinden yeniden doğacak. Ama görünen o ki araya giren sır, sandığımızdan çok daha büyük. Belki de yıllardır saklanan bir gerçek, herkesi altüst edecek. Bir de o kapı çarpma sahnesi var. Kamera yavaşça geri çekilirken içeride yükselen sesler, aile içindeki büyük çatışmanın habercisi. Özellikle anne karakterin gözyaşları, geçmişte yapılan bir hatanın bugün patlak verdiğini düşündürüyor. Deniz'in aslında bilmediği bir gerçek mi var? Belki de soyadı, ailesi ya da geçmişiyle ilgili şok edici bir gelişme izleyeceğiz. Üçüncü fragman resmen, büyük sır açıklanıyor diyor. Ve o final sahnesi. Deniz'in tek başına sahilde yürüdüğü, rüzgarın saçlarını savurduğu an. Arkasından gelen o ses. İşte bölümün en merak edilen kısmı burada başlıyor. O ses Aras mı? Yoksa hiç beklemediğimiz biri mi geri dönüyor? Eğer geri dönen kişi geçmişten biri ise, dengeler tamamen değişecek demektir. Taşacak olan sadece deniz değil. Sabırlar, sırlar ve kalpler de taşacak. Bu bölümde bir ihanet açığa çıkacak, bir aşk sınanacak ve bir aile dağılmanın eşiğine gelecek gibi görünüyor. on sekizinci bölüm tam anlamıyla duygusal bir fırtına olacak. Gözyaşı, öfke, yüzleşme ve belki de bir vedaya hazır olun. Çünkü fragman bize şunu söylüyor, bu hikayede artık kimse masum değil. Sizce Deniz gerçekten her şeyi öğrenecek mi? Aras affedecek mi yoksa büyük bir kopuş mu yaşanacak? Yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi yazın, sizin teorilerinizi okumak istiyorum. Eğer bu tarz detaylı analizleri ve fragman yorumlarını seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Beğeni atarak videoya destek olursanız daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Her bölüm sonrası böyle film gibi anlatımlarla karşınızda olacağım, o yüzden abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Şimdi asıl soru şu, bu bölümde kim kaybedecek, kim kazanacak? Yoksa herkes mi kaybedecek? Deniz dalgası. Taşacak Bu Deniz on sekizinci bölüm üçüncü fragman, adeta fırtına öncesi sessizlik gibi başlıyor. Dalgaların kıyıya her vuruşunda yaklaşan büyük hesaplaşmanın ayak seslerini duyuyoruz. Bu bölümde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Fragmanın ilk sahnesinde Deniz'in gözlerindeki o kararlılık dikkat çekiyor. Sanki içindeki bütün korkuları geride bırakmış, kaybedecek hiçbir şeyi kalmamış bir insan gibi yürüyor. Arkasında yanan köprüler, önünde ise büyük bir yüzleşme var. Özellikle o sahnede söylediği söz. "Artık susmayacağım" cümlesi on sekizinci bölümün kırılma noktası olacak gibi duruyor. Çünkü bugüne kadar sustukça büyüyen sırlar artık tek tek ortaya dökülecek. Öte yandan Aras cephesinde işler karışıyor. Onun yüzündeki öfke ve hayal kırıklığı, ihaneti öğrendiğini mi gösteriyor? Fragmanda gördüğümüz o sert bakışma sahnesi. Deniz ile Aras arasındaki bağ ya tamamen kopacak ya da küllerinden yeniden doğacak. Ama görünen o ki araya giren sır, sandığımızdan çok daha büyük. Belki de yıllardır saklanan bir gerçek, herkesi altüst edecek. Bir de o kapı çarpma sahnesi var. Kamera yavaşça geri çekilirken içeride yükselen sesler, aile içindeki büyük çatışmanın habercisi. Özellikle anne karakterin gözyaşları, geçmişte yapılan bir hatanın bugün patlak verdiğini düşündürüyor. Deniz'in aslında bilmediği bir gerçek mi var? Belki de soyadı, ailesi ya da geçmişiyle ilgili şok edici bir gelişme izleyeceğiz. Üçüncü fragman resmen, büyük sır açıklanıyor diyor. Ve o final sahnesi. Deniz'in tek başına sahilde yürüdüğü, rüzgarın saçlarını savurduğu an. Arkasından gelen o ses. İşte bölümün en merak edilen kısmı burada başlıyor. O ses Aras mı? Yoksa hiç beklemediğimiz biri mi geri dönüyor? Eğer geri dönen kişi geçmişten biri ise, dengeler tamamen değişecek demektir. Taşacak olan sadece deniz değil. Sabırlar, sırlar ve kalpler de taşacak. Bu bölümde bir ihanet açığa çıkacak, bir aşk sınanacak ve bir aile dağılmanın eşiğine gelecek gibi görünüyor.
on sekizinci bölüm tam anlamıyla duygusal bir fırtına olacak. Gözyaşı, öfke, yüzleşme ve belki de bir vedaya hazır olun. Çünkü fragman bize şunu söylüyor, bu hikayede artık kimse masum değil. Sizce Deniz gerçekten her şeyi öğrenecek mi? Aras affedecek mi yoksa büyük bir kopuş mu yaşanacak? Yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi yazın, sizin teorilerinizi okumak istiyorum. Eğer bu tarz detaylı analizleri ve fragman yorumlarını seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni atarak videoya destek olursanız daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Her bölüm sonrası böyle film gibi anlatımlarla karşınızda olacağım, o yüzden abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Şimdi asıl soru şu, bu bölümde kim kaybedecek, kim kazanacak? Yoksa herkes mi kaybedecek? Deniz dalgası. Taşacak Bu Deniz on sekizinci bölüm üçüncü fragman, adeta fırtına öncesi sessizlik gibi başlıyor. Dalgaların kıyıya her vuruşunda yaklaşan büyük hesaplaşmanın ayak seslerini duyuyoruz. Bu bölümde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Fragmanın ilk sahnesinde Deniz'in gözlerindeki o kararlılık dikkat çekiyor. Sanki içindeki bütün korkuları geride bırakmış, kaybedecek hiçbir şeyi kalmamış bir insan gibi yürüyor. Arkasında yanan köprüler, önünde ise büyük bir yüzleşme var. Özellikle o sahnede söylediği söz. Artık susmayacağım cümlesi on sekizinci bölümün kırılma noktası olacak gibi duruyor.